Aydaki Krallık 2. Bölüm. Aydaki Krallığın şifresi.
Güneşin ilk ışınları odaya girmeye çalışıyordu. Bana doğru gitgide yaklaşan ayak seslerinden Nazım amcanın geldiğini anlıyorum.
Şş, Melis, kalk hadi yavrum.
Tamam. Bu gece iyi uyumuşum. Gerinerek kalktığımda yattığım salonun ortasında duran masanın üstüne kurulmuş olan kahvaltıyı görüyorum. Nazım amca bana bir sandalye çekiyor.
Otur Melis.
Ben oturur oturmaz kahvaltıya başlıyoruz. Zeytini seviyor olmalı. Her şeyden daha çok zeytin yiyor. Nazım amca ağzına iştahla büyük bir zeytin daha atıyor. Çekirdeğini çıkarır çıkarmaz konuşmaya başlıyor.
Gece polisler geldi. Ben de uyuyor olduğunu söyledim.
Ya öyle mi?
Yani biraz acele etsek iyi olur.
Tamam. Aklımda binlerce soru var. Köpeğim Çanta beni özledi mi? Acaba annem ona mamasını verdi mi? Bana kızacaklar mı? Yoksa ben büyük bir hata mı yaptım? Kafam bu sorularla meşgulken nihayet kahvaltıyı bitiriyoruz.
Hadi çıkalım Melis.
Tamam.
Unutmadan papağanın yemini vereyim.
Kafesin yanındaki dolabın çekmecesinden bir kavanoz çıkarıyor. Kapağını açtıktan sonra içindeki kaşıkla yem kabına bir miktar dolduruyor. Elleri titrediği için birkaç yem taneciğini yere düşürüyor.
Tamamdır, çıkalım.
Kapıdan çıkar çıkmaz bisikletime doğru koşuyorum. Hızlıca bisikletimin zincirine doğru eğilip bakıyorum. Bisikletim tamir olmuş. Bunu ne zaman ve nasıl yaptın? Göz kırpıyor. Sen harikasın. Koşup Nazım amcaya sarılıyorum. Bisikleti dik tutan demir parçayı ayağımla itip üzerine biniyorum.
Hadi gidelim.
Pedalı çeviriyorum ve birlikte sokağa doğru iniyoruz.
Söyle bakalım, evin neresi?
Şöyle turuncu boyalı ve küçük bir bahçesi var.
Sanırım aşağıda bir yerde.
Evet, evet. Eve varınca bahçe kapısını her zamanki gibi ayağımın ucuyla itip duvarına bisikletimi park ediyorum. Ahşap merdivenlerden bu kez Nazım amcayla birlikte çıkıyoruz. Nazım amca kapıyı tıklatır tıklatmaz annem içeriden bu kez hemen sesleniyor. Evet. Anne benim Melis. Kapıyı açar açmaz sıkıca sarılıyor bana. Korktuğu yüzünden çok net bir şekilde anlaşılıyor. Neredeydin? Çok endişelendik. Nazım amca araya giriyor.
Melis kaybolmuş. Benim evime geldi.
Çok sağ olun.
Bir şey değil. Nazım. Adım Nazım.
Nazım Bey, çok sağ olun.
Annemin kollarından sıyrılıp Nazım amcaya dönüp soruyorum. Krallığa nasıl gireceğim?
Şifreyle.
Şifre ne?
Aydaki krallık, aydaki krallık, aydaki krallık. Görünmeyen yüzünü çevir bana. Geliyorum yanına mutlu olmaya.
Tamam, bunu hiç unutmayacağım. Bu adam kesinlikle bir büyücü olmalı. Yoksa bisikletimi gecenin bir yarısı uyurken ve bu kadar da kısa bir sürede nasıl tamir edebilirdi ki?